Mansur Yavaş bugüne ben mesela Mansur Yavaş'ı beğeniyordum, destekliyordum. Gazeteci olarak söylemiyorum, kişisel olarak söylüyorum.
Hı hı.
Ama çünkü şundan dolayı, bir tek sözünden dolayı ben halkın parasıyla kendi reklamımı yapmam diyordu. Bu üstüne işte Ekrem İmamoğlu Büyükşehir ya da Mansur Yavaş afişler vesaire ondan söz ediyordu. Ama Mansur Yavaş bunu sessizce yaptı. Ayrıca Melih Gökçek döneminden bir takım isimlerin Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde ve bağlı şirketlerde görevlerine devam ettiğine dair haberler çıktı. Bir de Gökçek'in meşhur ODTÜ projesinde hiç olmayacak bir şey aldı. Şimdi bir Mansur Yavaş portresi var ama bir de pratikler var. Ve aday olduğunda belki bunlar daha da deşilecek, konuşulacak.